Meme kanserinin tedavisinde cerrahi şu durumlarda ön plana çıkar. Erken evre meme kanserlerinde ilk planda cerrahi uygulanır. Daha sonra çıkacak patoloji sonucuna göre ışın tedavisi veya kemoterapi uygulanır. Lokal ileri dediğimiz meme kanserlerinde, yani memede tümör var, koltuk altına da yayılma olduğu durumlarda o zaman öncelikle kemoterapi uygulanır. Kemoterapi bittikten sonra cerrahi tedavi uygulanır. İleri evre metastatik meme kanserlerinde, yani uzak organlara yayılmış meme kanserlerinde cerrahiden daha çok kemoterapi ön plana çıkar. E, Kemoterapi sonrasında eğer geride bir tümörel doku kalırsa o zaman cerrahi uygulanır. Cerrahi tedavinin şekli de tümörün evresine ve büyüklüğüne göre farklılık gösterir. Erken evre küçük meme kanserlerinde meme koruyucu cerrahi daha uygundur. Kitlenin daha büyük olduğu kanser hastalarında ise tüm memenin alındığı mastektomi ameliyatı da yapılabilir. Cerrahi tedavinin şekline etki eden birçok faktör vardır. Ve tüm bu faktörler göz önünde bulundurularak cerrahi tedavinin şekline karar verilir.